Bugün cashcontrol yeni videosunda kimsenin bilmediği, kimsenin kimseye söylemediği, sır gibi sakladığı basit bir taktikten anlatacağım. O taktiği kimse paylaşmıyor ama bakın ne kadar çok işe yarıyor. Şimdi size canlı örnekte gösteriyorum. Herkese paylaşın. Türkiye'den para çıkmasın. Benim niyetim bu. E, lig seviyemiz bizim elli iki yirmi altı. Sağ altta yazıyor Lig Price. E, bir dent de short işlemindeyiz biz. on iki dolarda para basmış. on iki dolar otuz yedi sent. Her şey kötü gidiyor. Ekleme yapamayacağımızı anladık. Berbat gidiyor. Patlamak üzereyiz. Paramız da kalmadı. Yapabileceğiniz en son şey şu. Bakın kaybederken bile cashcontrol nasıl para kazandırıyor? Onu öğrenin. elli iki yirmi altıda biz lig oluyorsak short işleminde olduğumuz için sıfır nokta sıfır sıfır elli iki yirmi beşe sadece bir kademe altına bir stop koyarak bakın neler oluyor. dokuz dolar yetmiş bir sent. Komisyon da çok cüzi olacak. on iki dolar bastık çünkü. otuz sentte komisyon on dolar. on dolar bir gidiyor bizim kasamızdan. Ve biz ne kadar basmıştık? on iki otuz yedi. Yani yüzde yirmi beşlik bir iade alıyoruz. Bakın tekrar yapıyorum. Stop'a tıklıyoruz. sıfır nokta sıfır sıfır elli iki yirmi beşe stop koyar isek sadece dokuz dolar yetmiş bir sent gidiyor. E bizim marjinimiz ne? Kaç lira bastık buraya? Kaç dolar bastık? on iki dolar otuz yedi dolar sentin hepsi gitmiyor. Sadece bir kademe altına stop koyduğumuz için. Bunun gibi taktikler için bizim özel grubumuza gelin. Özel grup ücretsiz. Sinyal tarama grubu ücretsiz. Biz bir indikatör ürettik. O indikatör üzerinden harika taktiklerimiz var. Ve yüzde doksan altı beğenilme var. Memnuniyet oranı var. Diğer indikatörlerle, sinyal gruplarıyla, dolandırıcılarla bizi karıştırmayın. Ücretsiz eğitimler veriyoruz. Her gün Telegram'da yirmi iki otuzda ücretsiz taktikler veriyoruz. Grubumuza buyurun gelin. Cash Control'ün misafiri olun. Görüşmek üzere.